Üniversitelere başvuru sonuçları açıklandı. Sonuçların açıklanmasının ardından gözler Fırat Üniversitesi'ne çevrildi. Bölgenin en eski üniversitelerinden biri olan Fırat Üniversitesi bu yılda yoğun ilgi gördü. Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kutbettin Demirdağ bu yıl yaklaşık sekiz bin üzerinde öğrenciyi Fırat Üniversitesi'ne beklediklerini söyledi.
Yaklaşık sekiz binin üzerinde bir üniversite öğrencisini bu yıl üniversitemize bekliyor. sekiz bin sekiz bin beş yüz arası civarında bir kontenjan.
Ve geçen yıla göre artış herhalde var, değil mi?
Tabii tabii kontenjanımız var. Kontenjanlar aşağı yukarı e, tercih netleşti. Boş olan kontenjanların durumuna göre en son kaç öğrencinin geldiğini de yakın zamanda sizler vasıtasıyla kamuoyuna e, duyuracağız.
Fırat Üniversitesi bu yıl yeni bölümleriyle eğitim dönemine başlayacak. Üniversitede açılan yeni bölümlerle de ilgili bilgi veren Rektör Demirdağ, diş hekimliği ve mimarlık gibi bölümler açtıklarını ve üst düzeyde bölümler açmaya devam edeceklerini belirtti.
Bilginiz çerçevesinde biliyorsunuz açtık. İşte diş hekimliği fakültesini, mimarlık fakültesini, yine e, yüksek okullarda yeni yeni özellikle e, talep bulan bölümleri açtık. Onları da şehrimizin hizmetine sunduk. İnşallah bu vesileyle e, çok böyle e, üst düzeyde bölümler açmaya devam edeceğiz.
Fırat Üniversitesi yerleşkesinin şu anda sakin göründüğünü belirten Rektör Demirdağ, eğitim yılının başlamasıyla birlikte yerleşkenin ve şehrin hareketleneceğini, kırk bin üzerinde öğrenciyi ağırlayacaklarını ifade etti.
Tabii Fırat Üniversitesi bu e, yaz münasebetiyle biraz böyle sakin görünüyor ama kayıtlardan sonra şimdi yaz okulu programlarımız başladı. Yine e, altı bin yedi bin civarında öğrenciyi konuk edeceğiz bu yaz döneminde yaz okullarından dolayı. Ama eğitim öğretim başlayınca yaklaşık kırk binin üzerinde öğrenciyi inşallah şehrimizde misafir edeceğiz.
İnşallah.
E, bu da hayırlı olur şehrimiz için.
İnşallah.